Selam aleyküm sayın Tatvanlı hemşerilerim. Ben bundan altı yıl önce muhtara koydum, kazanmadım. Bundan iki yıl önce de milletvekiline koydum. Siz yine vermedin, ben yine kazanmadım. Şimdi Allah nasip ederse belediye başkanına koydum. İnşallah siz vereceksin, ben kazanacağım. Bakın sayın Tatvanlı hemşerilerim, ben de köylüyüm. Sizin gibi hayvanlarla uğraşıyorum. Bak geçen dönemdeki belediye başkanı bütün belediyenin dükkanlarına, dükkanlarında kendi adamlarına koydu. Ben eğer geliyorum, onları hepsini çıkarıyorum, size orada koyuyorum. Sayın hemşerilerim, ben biliyorum, bak polis arkadaşlar sizler oradan bakıyor, komutanlarım oradan bakıyorlar. Ben biliyorum. Onlar hiçbirisi bana oy vermiyor, hepsi bana karşıdır. Ama onları hanımları hepsi beni seviyor. Hepsi gizliden, hepsi bana arkadan veriyorlar. Eğer ben kazanır kazanmıyor, onlara önce kadınlar evi kazığını onlara çakıyorum. Ben bir